As you walk places stress on the bones, calcium and minerals. That's why years of consistent walking usually declines with age. Building a lifelong walking habit comes with many other benefits, ages and fitness levels. While activity trackers, and these steps don't need to be taken continuously. For
Gel aşkım. Hayır. Gel anneciğim.
Yani onu kendisi geldiğinde sorarsın. Aranda ne var?
Çat diye sordu be.
Şunu Nur Hanım.
Haber yok.
Size ne yazmış Civan?
Siz
Hangi çiçek?
Çiçeği.
Ya siz yok musunuz ya?
Ne iş yapıyorsun peki?
Baktım. Balıkçılık yapıyorum.
Aa, aşçı ve balıkçının aşkı. Güzel, enteresan bir çift. Gizli gizli buluşuyorsunuzdur siz.
Arada sırada beş dakikacık.
Yani, yani kıskanacak bir şey olmadığını biliyor. Geldim.
Ya kızım sen öyle zaman dinlemişsin ki. Allah.
Işığım da ışığım. Tam bir inci kız. Ben vlog çekiyorum. Bir yandan dedim ki şurada böyle hafif bir makyaj yapayım. E, çünkü birazdan dışarı çıkacağız. Ben ev için bir şeyler almak istiyorum. Ev için derken bu arada bu oda için. Çünkü e, bu oda için bir e, video hazırlamıştım. Ve onu bayağı tamamladım. Ama bir tek şeyler kaldı. İşte böyle almak istediğim şeyleri Zara Home'dan almak istiyordum. YouTube'la ilgili göz yaşartıcı hazırlıklarım var. Şaka değil. Böyle düz gözükmüyor ama mesela dışarıda çok güzel gözükeceğine eminim. <laughs> Ama şu an gözükmüyor. Kanim nerede benim? Çıkardım. Geçen gün yine bir sürdüm. Dedim ki sen nerelerdeydin? Burgundy bir kalem sürdüm ama bu, bu çok eski. <laughs> Bunu hiç, hiç sürmediğim halde atmaya kıyamadım. Far paletlerine dayanamadım da bunları atamadım. <laughs> Üstünden şöyle bir tekrardan Black Honey geçeyim. Bugünün kombosu bu. Clinique'in Black Honey'si ve M A C'in Burgundy kalemi. Acaba var mıdır hala? Belki adı bile değişmiş olabilir. Bugün böyle hafif hafif bordomsu. Ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Şimdi allık olarak şu Lumi Blush'lardan süreceğim. Bunlar çok yoğun ve çok kolay uygulanıyor. Aldığım gibi beğendim diyebilirim. Şöyle ışıl ışıl. Son olarak çok minik kapatıcı uygulayacağım. Normalde diyeceksiniz ki niye şu anda? Bunu da Patrick Ta'dan öğrendim. O böyle yapıyor bazen ve çok hoş oluyor. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. <laughs> Bugün için ki kapatıcımız böyle. Zaten çok fazla uygulayan biri değilim. Çok şükür diyelim. Ama bu yıl şu kılcal damarlarımla ilgili belki bir aksiyon alabilirim. Belki. Minik bir şey. Fazla yaşlandıkça çünkü biraz fazla gözükmeye başladılar. Minik bir aksiyon. Minik. Nasılım? Bu ışıkla biraz garip ama. <laughs> Hadi gidiyoruz. Böyle sarsılıyor yol ama kamera hiç sarsılmıyor ya. Bayılıyorum.
Plakalar var ya şey için telefonun arkasına koyduğunu mıknatıslı olsun diye.
Hı hı. Hı hı. Ha, bu.
Onun arkasına vantuz yapıştırıp onu ona yapıştırabilirsin.
Aa, böyle. Yani. Şöyle oluyor.
Evet, işte ona bakıyorum.
Aa, çok iyi. Çok iyi. Ya Luna'yı da almıştık böyle, bak koymuştum telefonumu.
Biraz daha yukarı kaldırsan sanki daha mı iyi diyeceğim.
Daha mı iyi? Hemen deneyelim.
Araba inceleme videoları çekebiliriz yani. Yeni bir şey e, demografiye hitap edebilirsin.
Evet. Geçen okudum. Biri beni gömmüş. Ameliyat olduğumu yazmış.
Ne ameliyatı?
Mide ameliyatı olduğumu yazmış. Ve bayağı inanarak böyle çok kısa ve öz bir şekilde.
Hangi, neye dayanarak yazmış bunu?
İşte internetin sahteliği böyle bir şey. Ya ben şimdi ne diyeyim o kadına?
Evet.
Kadın bunu bir devlet sırrı gibi saklıyormuşum gibi. Bana inanmazsanız Fevzi Çağan Kıvanç'a inanın.
Bildiğim kadarıyla senin herhangi bir ameliyatın yok.
Evet. Hiç ameliyatım yok.
Hiç ameliyatın yok. Ha, dur tahtaya vur.
Vuralım. E, dikiş bile atılmadı vücuduma. Bacağımda bir yarık var. Söylemediğim annemlere. Kendi kendine iyileşen böyle kocaman bir yarık var.
İz var evet.
İz var. Kafamı yarmıştım. Onu da söylememiştim. Yani tamamen bana yani Levent kızar şeyiyle onun korkusundan bir yerimi yardım söylemiyordum. Çünkü öyle olunca bana bağırıyordu. Genelde hani aa uf mu oldu değil, daha çok bağırarak genelde. <laughs> Öyle bir ailede büyüdüm yani teknik olarak.
Küçükken öyle bir şey olmadı. Hiç başıma ne olduysa büyüdükten sonra. <laughs>
Ne diyeyim ki yani, ne diyeyim?
Kaldırıma kafa atmışlığım var biliyorsun.
Evet. O günden sonra scooter kariyerim bitti.
Evet. Ya skuter'a binmekten çekinmiyorum da daha çok senden ve annemden çekindiğim için binemiyorum.
Üzgünüm. Evet. Benden çekin lütfen. Çünkü çok üzülmüştüm ben. Evden o hastaneye gelme mesela o yo, orası yok mesela.
Geldiğini hatırlıyorum. O pencerenin dışında seni gördüğümü hatırlıyorum yani. O sırada dikiş dikiyorlardı.
Fevzi'nin de huyudur böyle bir şeyleri söylememek, sonradan böyle söylemek.
Ben her şeyimi hallederim ondan sonra
Peki ya, peki. İnsan karısına da söylemeyecekse yani.
panik olacaksın. Ben bitirmişim.
Oldum zaten. Zaten oldum.
İşte yani daha da kötü olacaktı. Bilinmezliğe gelecektim. Ben her şeyi bitirmiştim.
Ama yani telefonu açışını bile hatırlamıyorum. İşte aşkım panik olma.
<laughs> Evet evet.
Şimdi panik olma cümlesi bile paniklik bir cümle zaten. Yani olma gibi bir şey söz konusu bile değil. Ama panik olma. Ya o kamera o açıda mesela olabiliyor ya. Bu beni çok motive ediyor. Diğer Sony kameramla mesela bunu çok yakalayamıyorum. Spesifik hep bir şeylere böyle böyle oturtmak, tripodla falan lazım ya.
Hmm.
Bu yüzden bu D J I muazzam bir kamera yani. Başlangıç için.
Sürekli masa üzerinde bir şey yapıyorsan ona göre sabitleyeceksin, oradan çekecek.
Evet.
Ya da ne bileyim işte.
Bu ne yapıyor ya?
Ya da atölye mesela işte millet bir şeyler üretiyor ya, yapıyor ediyor falan.
Evet.
Öyle şeylerle sabit açı, sabit noktadan.
Satmayayım da belki sen yaparsın ileride bir şeyler.
Ve
Sen otursan anlatsan of var ya sabaha kadar dinlerim ben seni.
Sen sabaha kadar dinliyorsun zaten beni.
Ya dinliyorum hani spesifik bir konuyu anlatsan dinlerim yani.
Kolay gelsin.
<laughs> Alışveriş yaparken çekemedim çünkü etrafta çok fazla insan vardı. Şimdi buradaki alan için bir parfümlerimi koyacağım bir tepsi. Evet, tepsi aldım. Şöyle Zara Home'dan. Sonra bir de böyle bir önümde duran ıvır zıvır takı, ıvır zıvır takı diyemem de hani günlük olarak tak çıkar yaptığım takıları dedim ki bir kutuda dursun. Onun takım kutusunu aldım. Şöyle aynalı bir kutu. Pasoda ayna var burada. <laughs> Merhaba de ablaları istemez misin demek. Bak gel bir merhaba. Oh. Can havliyle kaçıyor ya. Kaçacaksın zaten bunu duyunca. Apartman toplantımız vardı bugün. Apartmanda yangın çıktığı için olaylar karışık biraz. <laughs> Ama Allah bizi Allah korudu yani o yangında. Tek bildiğim o. Aşkım. Balon kardeşler gelin bakalım. Dört tane bu Jo Malone'lar buraya full sığdı. Wow. Wow. Oo, süper. Şimdi alışverişimizin esas amacı şuydu. Halı almaktı. Tabii o kadar dolu ki. <laughs> Etraf bir dakika. Tanem ya. Bir dur. Aa, güzel oldu ha. Dur. Aşkım bak. Bak. Bu hissiyatı sevdim. Bunu mu salona götürsek?
Hayır. Böyle güzel. Kalsın. Uğraştırma beni.
<laughs> Aşk olsun. Bir gün bir bakmışsın ben yapmışım bunu.
Aa, yapma sakın o sehpaları tek başına kaldırma.
Tamam. Yok canım, yaparsak birlikte yaparız zaten. Bir soru. Halı ütülenir mi? Hadi bakalım. Neyse olduğu kadar. Yıllar önce Ikea'dan aldığım bir şey vardı. <laughs> Ya böyle işte saatimi falan oraya buraya hep koyuyorum. Saçma sapan. Ee, hem böyle yine bir takı koleksiyonu. <laughs> Olmaz mı? Şu tokalarımı göstereyim. Bunları çok seviyorum. Yargıcıdayken almıştım. O zaman orada çalışırken nelerin gelebileceğini önden görebilme gibi bir <laughs> Lüksüm vardı ve bu iki tokayı bayağı kovalamıştım. Bu aralar pek görmüyorum ama böyle toka görürseniz bana haber verin, olur mu? Hani yıllardır çünkü bakın iki bin on yedi mi on sekiz mi ne, evet. iki bin on sekiz yılından beri tutuyorum bu tokaları. Şunları yeni Küf Vintage'dan aldım. Çok güzel. Böyle klipsli. Eski tip. Gittikçe anneme benziyorum arkadaşlar. Geçen gittim kendime böyle ilk şık, şık şık fularımı falan aldım. Böyle bir mini eşarp aldım falan boynuma. Böyle. He aşkım, bir de o kalmıştı. Şöyle bir küpe. Lilo için aldığım Pandora ama bunun patisi nerede? Pati burada. Kampanyasını görmüştüm Sıla'nın Pandora'da. Doğa. <laughs> Yengemiz. <laughs> Kime gitmişti böyle, o da hayvanlarla bir şey yaptırmıştı. Şöyle şurada Lilo yazıyor. Çok seviyorum Swarovski. Şu Tiffany. Ay ne kadar şurmuş, bunu temizletmeye götürmek lazım. Düğün zamanı. sekiz dokuz yıllık. Çok soruyorsunuz bunu bana ama Amerika'dan almıştım bunu. Ee, bir de Ezgi'yi almıştım. Mam. Mama. <laughs> O zaman daha söylenmiyordu. <laughs> Kimliği belirsiz bir mam bileziği almıştım <laughs> ona. Şu küpelerim Kos. Roş. Annemden bana yadigar. Şöyle bir tokam var. Yargıcı. Geçen Gaios'tan aldım. Şöyle. Bugün vlogta gerçi gösterdim ya. Şöyle. Böyle takmayacağım tabii ki ama konsept bu. Yüzüğüm teyzemden. Eskiden bana olmuyordu bu yüzük ve zayıflayınca bana olmaya başladığı için biraz şeyim böyle. Yüzüğe yüksek bir bağım var. Yüzük. İlk sosyal medyadan kazandığım parayla almıştım. Değeri bende ayrıdır. Bu yüzüklerim Cartier. otuz kilo hediyem. Güncel alyansım. Bir alyansım da bol gelmeye başlamıştı. Bunlar sanırım H and M. Yanlış hatırlayabilir olabilirim. Şöyle bir küpem var. Bunlar sanırım Fenyes idi. Şunlar Kos. Çok takarım. Arkadaşım aldı bunu ama nereden olduğunu hatırlayamıyorum. Şöyle renkli gördüğünüz küpelerim Juliet'te hep. Takımı yaptıracağım. Bunu Arket'ten almıştım bu kolyeyi. Ve iki üç kere taktım ve gitti kolye. O yüzden e, şimdi böyle e, Kazım Kulan Çarşısı'nda bir yer varmış. Böyle takıları yapıyormuş. Şöyle bakın. Bunu yani altın mı altın değil ama çok az taktığım için Yaptırmak istiyorum. Henüz daha parasını hak etmedi yani. <laughs> Belki iki, belki üç kere falan takmışımdır. Çok az taktım. Bunlar Atelier Mori. Şu incilerim. Bunu da Ezgi bana yaptırmıştı. Lilo, Coco, Luna. Şöyle paticikler. Ezgi almıştı bana. Yine nazarlık. Bu kadar nazarlığım var. Niye bunları takmıyorum acaba? Buna hizmetlerinden dolayı teşekkür ederim. Ama bir süre daha saklayayım. Belki lazım olur. Tada! Böyle bir düzen yaptım. Sık kullandığım bazı şeyler. Parfümler. Bilmiyorum bu bir parfüm koleksiyonu sayılır mı ama ilerleyen dönemde çekerim. Ki yani biten şeyleri de teknik olarak attığım için neyse ya, yaparız bir şeyler. Neyse, güzel duruyorlar ama.
Ya hiç gitmemiş Metin'in yanına. Metin yalan söylüyor.
Evet, bence bugünü burada kapatabiliriz diye düşünüyorum. Yarın pazar. Çalışma günü benim için teknik olarak. Pazartesi günü toplantım var çünkü. Yürüyüşe çıkıyorsun Aslı. Hadi bakalım. Bir sonrakinde görüşürüz. Oo Aslı'cığım çok aktifsin bakıyorum. <laughs> Hadi bay bay.